Rahim perdesi nedir? Rahim perdesi uterusun yani rahmin en sık görülen anomalisidir. Tanımlanan uterin anomalilerin yaklaşık %35'i hatta %50'sinden fazlasını oluşturduğu bilinmektedir. Nedeni ise tam olarak bilinmemektedir. Peki bu durum nasıl oluşuyor? Embriyolojik dönemde yani anne karnında iç genital yapılar iki ayrı tüpün birleşmesiyle oluşmaktadır. Bu birleşmeden sonra orta hatta kaybolma yeterince olmadığında perde oluşmuş oluyor. Kaybolma hiç olmazsa total septumdan, kaybolma az olursa subtotal septumdan ya da subseptustan bahsedilmektedir. Peki bu durumun klinik önemi nedir? Hastalarımızda ne gibi sorunlar oluşturmaktadır? Bu hastalar gebe kaldıklarında %20 ila 45 civarında düşükler yaşamaktadır. Bunun dışında eğer gebelik devam ederse %10 ila 30 civarında erken doğumlar meydana gelmektedir. Ayrıca bu hastalarda bebeğin yerleşmesiyle ilgili problemler olduğu için makat gelişler ya da plasentanın yapışma anomalileri sebebiyle sezaryen oranları artmaktadır. Bunun dışında bazı özel hasta gruplarında ise infertilite yani kısırlık oluşabilmektedir. Peki tanıyı nasıl koyuyoruz? Öncelikle bu hastalarda ultrasonografiden ya da tekrarlayan gebelik kayıpları gibi klinik öyküden şüphelenilerek ya da rutin infertilite araştırması yapılırken rahim filmi yani HSG çekiminde saptayabiliyoruz. Tedavi için ise histeroskopi ile septum rezeksiyonu yapıyoruz. Tercihen bu hastalara aynı seansta laparoskopi ile uterin anomali durumunu da inceleyebiliyoruz. Herkese sağlıklı günler diliyorum.